Merhaba.
Merhaba hocam.
Ne yapıyoruz? Toprak besini, bitki besini yapıyoruz. Bunu Nepal'de bu karışımı öğrendim. Biz daha önce suya koyarız Türkiye'de, suda bekletirdik. Şimdi bunu muzu yiyoruz, kabuğunu kuruttuğumuzda şu hale geliyor. Yumurta kabuklarını zaten biliyoruz. Biraz daha çekebiliriz. Daha ince istenirse daha ince de çekilebilir. Bence daha fazlasına gerek yok gibi geliyor.
Hı hı.
Toprağa karıştıracağız bunu.
Toprağımıza. Harika.
Kahve içip kahveyi de katarız içine.
Çok güzel karanfil koktu şu an.
Orada çok güzel çiçekler yetiştiren, Nepal'de çok güzel çiçekler yetiştiren, bitkiler yetiştiren bir bitkiciden öğrendim. Aslında restoran sahibinden öğrendim sayılır. Çünkü o bunları kurutup o bitkiciye veriyordu. Güzel bir destek vardı aralarında. <laughs>
Çok güzel oldu.
Kokusu da çok sevdim ben.
Evet, çok buram buram karanfil geliyor şu an. Teşekkür ederiz.
Sağlık olsun bitkilerimize.